İyi akşamlar arkadaşlar. Bir günü daha tamamladık. Ee, borsada neler oldu? Bugün borsada uzun zamandır görmediğimiz bir şey oldu. O da nedir arkadaşlar? Baktığımızda hep sürekli Amerika satıyor, işte BOFA satıyor, BOFA sattığı için düşüyor, o yüzden düştü, bu yüzden düştü vesaire dedik hep. Öyleydi de. Her gün neredeyse bir milyar liralık satışları vardı. Hatta geçtiğimiz hafta Cuma günü iki buçuk milyar liraya kadar çıkmıştı bu. Bugün baktım şimdi gün içi seanstaki hacimlere. Yapı Kredi'den sonra, yani Yapı Kredi Bankası'nın hacimlerinden sonra en yüksek alım tabii ki BOFA'da ve bu sefer şöyle bir şey var. Yaklaşık on dört nokta altı milyar lira satmışlar ama on beş nokta dört milyar lirada alım yapmışlar. Yani ne demek oluyor bu? Yaklaşık sekiz yüz milyon T L'lik bir alımdalar. Yani uzun zamandır görmediğimiz bir şeydi. Ben düzenli bakarım bunlara, yani BOFA'nın işlem hacimlerine ve büyük aracı kurumların hacimlerine. Genelde de hep en yükseği zaten BOFA'da olur. Ama arkadaşlar bu sefer gerçekten uzun zamandır görmediğimiz bir tabloyla karşılaştım ben de. Şimdi bu bir tepki alımı mı yoksa devamı gelecek mi sorusunun cevabını bize on bin puan gösterecek. on bin puan üzerinde borsamız kalıcılık sağlayabilirse arkadaşlar buradan belki de bir tekrardan bir yükseliş trendi başlayacak. Biliyorsunuz ki neredeyse tüm aracı kurumların yıl sonu borsa hedefleri on iki bin beş yüz puan civarında. Neredeyse hepsinin on iki bin on iki bin beş yüz puan civarlarında ve herhangi bir birinden ben aşağıya doğru bir revize görmedim, duymadım. Herhangi bir analizde karşılaşmadım. Yani bu da ne demek oluyor? yüzde yirmi beşe yakın bir yükseliş potansiyeli bekliyor aracı kurumların çoğunluğu. Bu da bizi nereye taşıyor işte? on iki bin beş yüz puanlara yıl sonu iç, için. iki bin yirmi beş ile beraber tabii ki biliyorsunuz ki Eylül ayında zaten Amerika'nın artık faiz indirmesini bekliyoruz. Amerika diyelim ki faizleri indirmeye başladı. Biz de belki Eylül ayında Merkez Bankamızın toplantısında, biliyorsunuz ki yaklaşık iki sefer oldu sanırım bu. Normalde Perşembe günleri yapılan toplantı, Perşembe olmasının nedeni de çarşamba günü biliyorsunuz ki Fed var. Fed'in açıklamalarından sonrasındaki bir sonraki günde de Türkiye Merkez Bankası'ndan açıklamaları görüyoruz. Bakın eğer Fed'den Eylül ayında bir faiz indirimi radikal bir şekilde başlarsa, genelde biliyorsunuz ki sıfır virgül yirmi beş baz puan bekliyoruz. Yıl sonuna kadar da üç kere olması bekleniyor bunun. Ancak belki de daha agresif bir şekilde sıfır virgül elli baz puanlık bir indirimde belki de Merkez Bankamız daha erken bir faiz indirimine gidebilir. Bunu Eylül ayında yapacak demiyorum. Belki tahminen e, genel piyasadan aldığım, piyasadaki görüştüğüm insanlardan aldığım havaya göre Kasım ayında bir faiz indiriminin olması bekleniyor. Ben bana da sorarsanız yerinde bir zaman. Bunun da sıfır virgül yirmi beş baz puan olması bekleniyor.
Amerikan Merkez Bankası'nın indirimiyle birlikte radikal bir indirim olursa belki Merkez Bankamız piyasanın ne kadar sıkıştığının farkında. Bu konkordato haberleri vesaire görüyorsunuz, hepiniz takip ediyorsunuz. Ayrıca ev ekonomimizin de ne kadar bir nasıl bir darboğazın içerisinde olduğunu hepimiz farkındayız. Şimdi arkadaşlar, velev ki Eylül ayında bir indirim gelirse, indirim geldikten sonra Sayın Fatih Karahan da belki açıklamalarında Ekim ayını işaret eden söylemlerde bulunabilir. Ekim ayını işaret eden söylemlerde bulunmasa bile faiz indirim sürecinin başlayabileceğine dair sinyal verebilir. Bu da nasıl olur? Artık yükseliş patikamızı tamamladık. Faizlerimizin daha fazla arttırmamıza gerek yok gibi ince nüanslar verebilir kendisi. Şu ana kadar bana sorarsanız ekonomi yönetimimiz olması gerektiği kadar yönettiler bu süreci. Evet, bunu biliyorlardı. Onlar da biliyordu. Bunu yaparken siyasiler de biliyordu. Bir ekonomik sıkışmayı yaşayacağız. Büyümemiz düşecek ve işsizlik oranlarımız artacaktı. Bakın, çok fazla bunu daha devam ettirmeden indirim sürecine geçebilecek zamanı kazandık. Nasıl kazandık? Zamanında işte geçtiğimiz sene Haziran-Temmuz aylarından beri faiz sıkılaşmasındayız. Bu sıkılaşma sürecinin de artık sonuna yaklaşmamız çok da normal. Yani iki bin yirmi beşte kademeli bir şekilde düşen bir faizle karşılaşacağımızı artık hane halkı dahil herkes biliyor. Bu da ne demek oluyor? iki bin yirmi beşte artık kademeli olarak en dibi gördük. İnşallah yavaş yavaş açılmaya başlayacağız. Bu da ne olacak peki? Bu sinyallerin gelmesiyle borsamız on iki bin beş yüz puanlara çıkabilir bir atmosferde taşıyor. Burada önemli olan doğru hisselerde olabilmek. Çünkü biliyorsunuz ki her hisse artmıyor. Her hissenin artması için olacak olan süreç ne zaman? Onun da zamanı biraz daha böyle Amerika'daki faiz oranları ciddi dokunur vaziyette düşüp hedge fonlarının artık çıkış yapıp önce gelişmekte olan ülkeler, pardon, öncesinde gelişmek, gelişmiş ülkeler, sonrasında da gelişmekte olan ülkelerdeki borsalara doğru akışıyla olacak bunlar. Bunları takip ediyor olacağız. Bugüne gelmemiz gerekirse bugünle ilgili en güzel nüans dediğim gibi hem BOFA'nın alıcılı tarafta olması, bu benim için gerçekten çok sevindirici, sevindirici bir gelişme oldu. BOFA'nın bu şekilde davranmasıyla beraber borsamızın da yüzde ikiye yakın bir artışla kapatmış olması. Bu haftayı da belki yüzde bir, bir buçuk, işte yarın bir sonraki gün belki yüzde bir buçuk ikiye yakın bir yükselişle tamamlar ve on bin puan üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa Eylül ayında daha içimizin açık olduğu, daha pozitif bir piyasayla karşılaşabiliriz. Ama bunu görebilmek için de arkadaşlar neyi takip etmemiz gerekiyor bizlerin?
Bizim takip etmemiz gereken nüans nerede burada? Tabii ki de faiz indirim sürecinin devamlılığında ve enflasyonun kademeli düşüşüne devam ediyor oluşunu görmemizde. Bu da Ağustos verilerini gördüğümüzde ortaya çıkacak. Evet, firmalar bilanço dönemleri geliyor. Bir önceki bilançolarda çoğu firma nispeten kötü bilançolar açıkladı. Bunun gene tekrardan da bu şekilde açıklanabileceği, bu şekilde sonuçlanabileceği düşünülüyor. Şimdi arkadaşlar bilançolar hep söylüyorum kötü gelebilir ama piyasalar ve borsalar daha çok geleceği fiyatlar. Yani olmuşu değil de olacak olanı fiyatlar. Büyük ihtimalle bir sonraki bilanço döneminde de kötü bilançolar gelebileceğini düşünüyorlar. Yani arkadaşlar ekonomi, ekonomide enflasyon ne kadar yüksekse aslında biraz daha firmaların ciroları artar. Ama işletme sermayeleri, işletme kabiliyetleri azaldığı için karlılık oranları tabii ki de düşecektir. Herkesin istediği aslında enflasyonun kısmi bir yerde, yani yüzde on on beş civarında bir enflasyon, yüzde on on beş civarında yıllık artan bir döviz kuru gerçekten de çok stabilizasyon sağlayacaktır ülkemizde. Ben bunun olabileceğine de inanıyorum. Doğru politika devam ederse inşallah iki bin yirmi beş yılı içerisinde kademeli olarak biz vatandaşların refah seviyesi kademeli ufak ufak artmaya geçerken iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarında inşallah e, güzel e, kazançlara, güzel gayri safi yurt içi hasılalara, güzel e, kişi başına düşen milli gelirin arttığı dönemleri göreceğiz arkadaşlar. E, burada e, söyleyeceklerim e, bu kadar bugün için. Borsada çok fazla inanılmaz bir veri akışı yoktu ama dediğim gibi bu dediğime kulak kesin. BOFA'nın alıcılı tarafta olması bizler için güzel bir gösterge. Demek ki yabancının da yavaş yavaş alım iştahı artıyor gibi düşünebiliriz bunu. Önümüzdeki iki üç günde daha bu senaryoyu görürsek ben size her gün bunları paylaşacağım. Her gün de bunları paylaştığım için beni takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi akşamlar dilerim.